Fatih Bey, Cumhurbaşkanı Erdoğan T B M M açılışında aslında bu terör üzerine konuşurken bazı şeyler daha söyledi ve ilk yasa tekliflerinden biri emekli maaşlarına yapılacak düzenleme olacak.
Zam yapacaklar. Yapsınlar bir zahmet. Ee, Erdoğan esas, e, bilmiyorum senin soruların arasında var mıydı o ama esas vurgularından bir tanesi mecliste bana göre en önemlisi anayasa vurgusuydu. Dinledin herhalde.
Tabii ki.
Sürekli bir anayasa vurgusu e, yaptı. Belli ki bu yasama döneminde anayasa konusunda AK Parti diğer partileri sıkıştırmaya çalışacak. Burada birkaç hafta önce anayasa konusunu sen yine sorduğunda ben söylemiştim. Muhtemelen anayasadan elli artı biri farklılaştırabilirler. Yani çünkü o elli artı bir onları e, zaman zaman zorlandıkları ittifaklara mecbur bırakıyor. Bunu allayıp pullayıp güzel bir şekilde anlatabilirler ve elli altı, elli artı bir e, yerine başka bir formül e, getirebilirler. Hatta belki tek turluya indirebilirler. Bilmiyorum onu. Bir de bir ihtimal Erdoğan'ın iki dönem sınırlaması var ya, aslında şimdi üçüncü dönem yapıyor ama işte ona, onlar iki dönem e, diyorlar. Onu da değiştirmeye kalkışabilirler. Başka ne yaparlar? Ne yaparlar bilmiyorum. Sivil anayasa diyorlar. Sivil anayasa tabirinin ne manaya geldiğini bildiklerinden çok emin değilim AK Partililerin. Hani Mehmet Uçum falan belki biliyordur da genel olarak AK Parti cenahı ya da AK Parti'ye destek veren kişilerin sivil anayasadan ne anladıklarını doğrusu ben çok merak ediyorum. Çünkü Türkiye'de sivil kelimesi genellikle askeri olmayan anlamında kullanılıyor. Yani askeri ve sivil. Yani diğer anayasalar askeri anayasaydı, bu sivil anayasa olacak gibi e, kullanılıyor. Aslında sivilin manası o değil. Sivilin manasının ne olduğunu hepimiz biliyoruz. A, sivil anayasa dediğin zaman da aslında bu anayasanın devletçi değil, halktan yana bir anayasa olması ön plana çıkar. Daha özgürlükçü, daha halktan yana, kamuya karşı halkın, milletin haklarını koruyan ve detay detay maddelerle halkı bir nevi cendereye sokmayan, tam aksine özgür bırakmaya yönelik, halkın özgürlüklerini artırmaya yönelik bir anayasanın adıdır sivil anayasa. Askeri olmayan manasında değildir. Ben bugünkü devlet anlayışının, yerli ve milli devlet anlayışının pek öyle benim anladığım manada sivil anayasa yapabilecek bir tarz ve tavır içerisinde olduğunu pek zannetmiyorum. O yüzden Bence öyle sivil mivil e, demesinler. Başka isimler koyabilirler. Fakat bu anayasa gündeme gelirse ve eğer meclisten geçmeyip, meclisten geçmesi için içine türban, mürban falan filan gibi şeyler sokup İyi Parti'yi yanlara çekmek, C H P'yi din karşıtı göstermek, işte türbanı engellemeye çalışıyor falan filan demek için pek çok şey yapabilirler. Ama ben Türk halkına şunu unutmamalarını söylerim bir anayasa değişikliği söz konusu olursa. Ben daha kimse bilmiyor anayasanın ne olacağını. Ama ailesi iştir kişinin, lafa bakılmaz dendiği için geçmişe şöyle bir baktığım zaman yapacakları anayasadan çok da umutlu değilim. Gör, yani dereyi görmeden lafımı söylemiş, paçalarımı sıvamış olmak da istemem ama şunu biliyorum. AK Parti daha önce bir anayasa değişikliği yaptı. Cemaatle el ele. Yani Fethullah Gülen'in ölüleri çıkarıp oy kullandırın dediği, e, mezardan kaldırıp oy kullandırın dediği anayasa, yani sahte oy kullandırın <laughs> dediği anayasa e, değişikliği yüzde elli altı ile yanlış hatırlamıyorsam e, geçmişti. E, halk oyundan e, çıkmıştı. O anayasanın sonucu biliyorsun ki müthiş bir önce yargı darbesi, çünkü cemaat onunla yargı ele geçirdi. O anayasa değişikliği de ardından da bir gerçek askeri darbe girişimiyle sona erdi. Sonrasında yapılan anayasa değişikliği ise bütün her şeyi tek bir akla, tek bir fikre, tek bir kişiye emanet etmek suretiyle bugün yaşadığımız ağır ekonomik bunalımın ve daha yaşayacağımız pek çok bunalımların da sebebi oldu. AK Parti üç anayasa değişikliği yaptı bugüne kadar. iki bin yedi, iki bin on ve iki bin on yedi yanlış hatırlamıyorsam. Bu üç değişikliğin her birinde giderek değişikliğe verilen halk desteği azaldı. Bu sefer ne olur bilmiyorum. Yani bu sefer ellerinde yine çok büyük güç var, yine medya gücü var, muhalefet zaten e, darmadağın falan filan ama ben bu sefer de anayasaya verilecek e, oyun yüzde elliyi geçerse eğer zar zor geçeceğini e, düşünüyorum. Ve bence bu geçmiş iki anayasa değişikliği yaparak Türkiye'nin başına ciddi sorunlar yaratan e, bir iktidara bir üçüncü anayasa değişikliği yapma imkanı da tanımamak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü uzlaşmayla yapmadıkları, apar topar yaptıkları ve kendi bildiklerini tek doğru zannedip yaptıkları için her şeyi bu anayasa yapma mantığına uygun bir şey değil. Türkiye'nin bu kadar bölünmüş, bu kadar kamplaşmış durumunda sağlıklı bir anayasa yapması ve bu anayasayı sağlıklı bir biçimde halk oyundan geçirmesi bana çok kabil görünmüyor. Bunu önümüzdeki zaman içerisinde zaten sık sık konuşacağız.